Merhaba arkadaşlar. Word Formation Study'mize, çalışmamıza devam ediyoruz. Yine böyle bir reading üzerinden kelimelerin formasyonlarına bakacağız. Şimdi arkadaşlar, burada develop normalde ne demek? Gelişmek, geliştirmek. Hatta biz buna bir sinonim yine hatırlayalım. Improve diyelim, değil mi? Improve, gelişmek, geliştirmek veya biraz daha akademik, biraz daha böyle B2, C1 seviyesinde diye düşünürsek enhance de diyebiliriz. Biz bunları sinonim grubu olarak develop, improve, enhance, hatta bakın bir tane daha ekleyelim. Gelişmek ya, advance diyebiliriz. Advance'te ne diyoruz mesela şöyle? Gelişmiş diyoruz, değil mi? Onun kök formunu alırsanız gelişmek, yani fiil halini elde etmiş olursunuz. Hatta bir tane daha koyalım. Bir de progress de diyebiliriz. İlerleme, gelişme anlamında. Bu şekilde bir sinonim grubu yaratabiliriz arkadaşlar. Ama tabii şimdi burada of'lu bir yapı var, görüyorsunuz. Yani burada teknolojinin hızlı gelişimi diyor, değil mi? O halde develop yazamam ben tabii ki. Bunun isim halini development yazmam gerekiyor. Değil mi? Development. Teknolojinin hızlı gelişimi. Bakın rapid. Rapid nedir? Hızlı. Yani fast diyebiliriz buna. Ne zaman? 21. yüzyılda teknolojinin hızlı gelişimi bir şeylere yol açmış arkadaşlar. Bakın burada üçüncü hal var. Led to, yani lead to aslında bu. Neydi? Cause diyebiliriz buna. Sebep oldu. Önemli değişikliklere sebep olmuş arkadaşlar. Significant changes. Significant burada önemli demek. Onu şöyle şuraya yazalım. Önemli bu. Yani important, important diyebiliriz. Hatta substantial diyelim bir de. Substantial. Bunlar önemli oluyor. Tabii arttırabiliriz. Mesela essential biraz daha böyle gerekli anlamında diyeceksek. Mesela essential da var, değil mi? Crucial var, hani çok önemli, kritik. Vital var, hayati gibi gibi sinonimleri arttırabiliriz. Tabii burada sadece word formation çalışması yapmıyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda reading analizi de yapıyoruz ve de kelime de çalışıyoruz. Önemli değişikliklere yol açtı diyor burada. Sebep oldu yani. Cause, lead to. Nerede? In nearly every aspect of life. Yani hayatın neredeyse her alanında diye düşünebiliriz burada. Nearly, neredeyse. One of the most blah blah innovations. Yani en nokta nokta yeniliklerden bir tanesi. Buraya da remarkable diyelim. Çok fazla kullanılır arkadaşlar. Remarkable. Yani one of the most remarkable innovations. En dikkate değer, göze çarpan yeniliklerden bir tanesi diyor burada. Remarkable derken şöyle düşünelim arkadaşlar. Exceptional. Exception nedir? İstisnadır. Exceptional istisnai. Yani fevkalade.
Ne gibi ya da unusual olarak da düşünebiliriz remarkable'ı. Evet, neymiş bu? Smartphone, akıllı telefonmuş ki bu da şimdi nokta nokta yapmış. Present perfect var bakın burada. Has. Bunu fiilleştirelim. Nasıl fiilleştirelim? Diyelim ki revolutionized diyelim, tamam mı? Revolutionized. Onu da bu şekilde. Bakın düzenli bir fiil. Present perfect have has artı verb 3 ya, o yüzden böyle ed koydum. Normalde şöyle. Revolutionize. Neyi devrimleştirmiş, değiştirmiş öyle diyelim. Ki bu da bunu değiştirdi. Neyi? The way we communicate and access information. Bizim iletişim yapma şeklimizi, the way yol ya ama tabii ki burada şekil anlamında ve de bilgiye erişim şeklimizi. Yani arkadaşlar bakın buradaki the way we communicate aslında şu demek. How we communicate, değil mi? Basitçe böyle de düşünebiliriz. How we communicate and access information da diyebiliriz yani. Peki transform nedir? Dönüşmek, dönüştürmek. Bu dönüşüm diyebiliriz burada. This sonuçta isim yapacağım ya. O yüzden transformation, dönüşüm has also had profound effects. Bakın etkisi olmuş. Ne üzerine? Sosyal etkileşimlere etkisi olmuş. Ama nasıl etkisi? Profound, derinden etkisi olmuş arkadaşlar. Buna da deep diyebiliriz. Hatta şunu da diyebiliriz. Bakın thorough, detaylı, derin şeklinde de bunu düşünebiliriz. Bu da çok fazla kullanılır thorough. Daha sonra change var arkadaşlar. Yine insanların birbiriyle olan bağlanma şeklini değiştirmiş. Bakın arkadaşlar şimdi burada şöyle yapayım. Önce cevabı söyleyeyim. Changing. Tamam mı? Burada changing yapacağım. Ama bunu nereden biliyorum ben? Tüm bir durumu ben niteliyorsam o zaman burada aslında bir which changes olduğunu anlıyorum arkadaşlar. Ama bunu biz reduction yapıyoruz. Reduce yapıyoruz. Yani azaltıyoruz, eksiltiyoruz. Moreover, dahası, ayrıca, değil mi? Moreover ile ilgili sinonimlerimizi hatırlayalım. Mesela furthermore, değil mi? Furthermore, besides, bunun yanı sıra veya what's more, bunu da kullanabiliriz arkadaşlar. In addition diyebiliriz. The nokta nokta of artificial intelligence. Arkadaşlar emerge ortaya çıkmak demek. Bunun isim hali emergence.
Yani emergence of artificial intelligence, yani yapay zekanın ortaya çıkması beklenir. Bakın expect beklemek, ummak ya. Burada bir pasif yapı var. Beklenir. Ne olması beklenir? Şekil var burada ama bu fiil olarak da kullanılıyor arkadaşlar. Biz bunu yani olduğu gibi buraya koyabiliriz. Çünkü şöyle çevirirsek mantıklı. Şekillendirmesi neyi? Gelecekteki gelişimleri şekillendirmesi beklenir diyor veya bekleniyor diyor. Bakın burada güzel bir yapı var. Is expected, yani pasiften sonra bir fiil daha gelirse arkadaşlar, gerund infinitive konusunu hatırlarsanız infinitive'i kullanıyoruz burada. Pasiften sonra bir fiil daha gelirse infinitive kullanılır. Kuralı bu. AI is already being used to, yani zaten yapay zeka kullanılıyor. Ne için? Nokta nokta yapmak için. Bakın niye öyle de söylüyorum. Mak için işte bu to veriyor arkadaşlar. Automate de otomatikleştirmek, otomasyon haline getirmek. Bunu direkt bu şekilde yazabilirim. Çünkü fiil hali bu arkadaşlar. Used to automate tasks. İşte görevleri otomatik hale getiriyormuş. Bir zamanlar sadece insanlar için mümkün olan görevleri bu şekilde yapıyormuş. O yüzden ben buraya possible'ı olduğu gibi koyabilirim. Possible only for humans. As AI continues to evolve, yapay zeka gelişmeye devam ettikçe diyebiliriz bunu. Evolve yani değişmeye, gelişmeye devam ettikçe, aslında yukarıda improve, enhance var diye arkadaşlar, bir anlamda onun gibi bir kelime bu. Hatta evolution var, evrim mesela, değil mi? Değişerek gelişmek. Gelişmeye devam ettikçe there are ongoing, devam eden nokta noktalar var. Ne olabilir? Debate, tartışmak veya tartışma. Biz bunu yine isim halinde kullanabiliriz. Debates diyebiliriz. Ne ile ilgili? Ethical implications. Ahlaki çıkarımlarla ilgili devam etmekte olan tartışmalar vardır diyor. Neyin ahlaki çıkarımıyla ilgili? Bakın o da şurada kullanımı ve de taşıdığı potansiyel riskleri arkadaşlar. However, it is nokta nokta that. Clear'ı kullanacağız burada arkadaşlar. Tabi nokta nokta olması nettir, anlaşılırdır diyor burada. Clear'ı gayet kullanabiliriz burada. Clear that technology will continue to play. Teknoloji nokta nokta bir rol oynayacak yaşamlarımızda, nokta nokta bir rol oynamaya devam edecektir diyor. Bu açıktır, nettir demek istiyor ama nasıl bir rol bu? Central zaten centralize, işte merkezleştirmek, merkezileştirmek demek arkadaşlar. Biz merkezi bir rol dersek mesela buna central diyebiliriz, değil mi? Central role in our lives. The blah blah now is to ensure, şu anda nokta noktayı Garanti altına almaktır. Ne o? Challenge diyor. Bunu da olduğu gibi yazabiliriz. Challenge. Şu andaki zorluk neyi garanti altına almaktır? Bu gelişimlerin, advance'e de gelişim de diyebiliriz arkadaşlar. Bu gelişimlerin tüm topluma yarar sağlayacağı, bakın benefit bir şeye yarar sağlamak. Tüm toplumlara yarar sağlamasını garanti etmektir diyor. Ne olurken? Potansiyel zararı da minimize ederken. Şimdi bakın burada while var arkadaşlar. While'dan sonra bir özne yok bakın. Demek ki burada da bir reduction var. Özne olmadığına göre, değil mi? Yani ben o zaman buradaki fiili ing'leştirebilirim. Minimizing diyebilirim o zaman burada. Potansiyel zararı minimize ederken, burada tabii ki Türkçe'ye çevirince fiil gibi oluyor ama İngilizce'de burada bu isimleşmiş oluyor. Dolayısıyla while arkadaşlar bir preposition, bir edat haline dönmüş oluyor. Normalde bağlaç olarak bildiğimiz while böyle kullanınca preposition olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.